Zengin, şirinler nerede? Çabuk bana şirinlerin yerini söyle. Yoksa seni burada öldüreceğim şimdi.
Git başımdan artık Gargamel, söylemeyeceğim işte. Şirinlere zarar vermene izin vermem.
Şirinlerin yerini söylemezsen şimdi öldüreceğim diyorum. Anlamıyor musun?
Söylemeyeceğim. İstersen öldür beni, umurumda bile değil. Şirinlerin yerini asla söylemem sana. Onlara zarar vermene izin vermem.
İyi, kendin kaşındın. Gebereceksin. Geber. İşte bu kadar. Zenginin işini bitirdim. Şu üstümdeki elmas seti de çıkartayım ya. Sana demiştim zengin. Öldürürüm demiştim. Al bu setini şimdi. Bakayım ölüyken bir işine yarayacak mı? Neyse, ben de şimdi şirinleri aramaya devam edeyim. Bulacağım sizi şirinler, bulacağım. Hepinizi öldüreceğim. Benden kaçamayacaksınız.
Şirinler merak etmeyin. Zengin Gargamel'i bulacak ve Gargamel bize zarar veremeyecek.
Şirin baba, ya Gargamel'i bulamazsa, ya Gargamel bizi bulursa? Şu anda zenginin gizli deposundayız. Ama Gargamel bizi burada bulursa buradan kaçışımız da yok. Tek çıkış yeri şu yukarısı. Eğer ki Gargamel bizi burada bulursa buradan başka çıkış da yok. O zaman ne yapacağız?
Evet, aslında doğru söylüyorsun. Buradan başka çıkış yok. Ama Gargamel bizi burada bulamaz, merak etmeyin. Şirin baba, ben çok korkuyorum. Korkmayın, yanınızdayım. Gargamel bize hiçbir şey yapamaz.
Fakir amca, babamdan da haber alamıyoruz. Babam nereye kayboldu ya?
Evet evet. Zengin amcam bir yere kayboldu ama nerede bilmiyoruz babacım şu anda. Zengin amcamı da aradık ama bulamadık. Gargamel de etrafta gözükmüyor.
Çocuklar tamam, sakin olun. Ben şimdi zengini hemen cep telefonuyla arayacağım. He? Telefonum çalıyor. Acaba zengin mi arıyor? Bakın korkmaya gerek yokmuş. Zengin arıyordur şimdi. Açayım bakayım. Alo, ben fakir. Zengin sen misin abi? Fakir Bey, ben zengin değilim. Ben korumayım. Koruma ne oldu? Fakir Bey, zengin Bey'i aradığımda ulaşamıyorum. Acaba başına bir şey mi geldi? Gargamel zengin Bey'e zarar vermiş olmasın? Ne diyorsun sen ya? Nasıl ulaşamıyorsun? Tamam tamam, bir de ben ulaşmayı deneyeyim. Dur bakayım. Tamam Fakir Bey. Umarım Gargamel zengin Bey'e bir şey yapmamıştır. Tamam, ben hemen zengini arayacağım. Olamaz ya. Gargamel zengine zarar vermiş olabilir.
Demiştim fakir amca, demiştim işte. Haydi hemen babamı ara, lütfen.
Tamam Rüzgar, sakin ol. Merak etme, babana hiçbir şey olmadı. Hemen arıyorum. Hadi zengin, aç telefonu lütfen abi. Lütfen. Açmıyor telefonu. Sanırım Gargamel gerçekten zengini esir aldı. Ya da başına bir şey geldi zenginin. Telefonu açmıyor. Çocuklar, zengini aramamız lazım. Zenginin başına bir şey gelmiş olabilir. Çabuk çocuklar, haydi gidiyoruz. Korumalar da ulaşamıyor. Gargamel, eğer ki bunu sen yaptıysan seni asla affetmeyeceğim.
Nerede bu şirinler, nerede? Bulmam lazım. Ha?
Hey sen buraya bak. Şirinleri gördün mü?
Ne diyorsunuz siz bayım? Şirinler de kim? Kimden bahsettiğinizi bilmiyorum.
Demek ki sen de yalan söylüyorsun. Bunun hesabını hepinize soracağım. Geber! Geber diyorum sana! Geber! İşte bu kadar. Herkesi öldüreceğim, herkesi. Şirinlerin yerini söylemeyen herkes ölecek. Heh? Kapı açıldı. Şurada saklanayım.
Çocuklar hemen zengini bulmamız lazım. Haydi gidiyoruz aramaya. Her yere bakacağız, tamam mı? Takip edin beni. Gidiyoruz. Zengin neredesin abi? Çık artık ortaya. Neredesin?
İşte bu kadar. Kapıyı açık bıraktılar. Hemen şu eve gireyim. Tamam. Çabuk çabuk. Şirinler burada olabilir. Neredesiniz şirinler? Burada mısınız? Burada gözükmüyorlar. Alt kata bakayım. Kesin buradalar, kesin. Şirinler. Çıkın ortaya. Yoksa burada mısınız? Burada da değiller. Bulacağım sizi. Bunların da kapıları ne ufak ya. Eğilerek geçmek zorunda kalıyorum. Yoksa burada mısınız? Demek ki burada da yoksunuz. Neredeler bunlar? Şurada bir şalter var. Suyu kapatıyormuş. Hiçbir işe yaramıyor. Şirinler, neredesiniz? Biliyorum duyuyorsunuz beni. Öldüreceğim sizi. Çıkın ortaya. Burada da değiller. Neredeler bunlar? Nerede? Ama bu evde bir yerlerdeler. Biliyorum. Bulacağım sizi.
Olamaz. Bu Gargamel'in sesi. Gargamel evi buldu. Burada olduğumuzu biliyor. Umarım gizli depoyu bulamaz. Yoksa bizi burada köşeye sıkıştırır ve öldürür.
Şirin Baba, ya burayı bulursa o zaman ne yapacağız?
O zaman yapacak hiçbir şeyimiz yok. Kaçacak yerimiz de yok. Nereye kaçacağız burada? Gelin şirinler, saklanacak bir yer arayalım. Burada da saklanacak hiçbir şey yok ki. Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Gargamel burayı bulursa işimizi bitirecek.
Şirinler, neredesiniz? Çıkın ortaya.
İşte Gargamel'in sesi geliyor. Ne yapacağız biz? Çok büyük bir tehlike altındayız.
Fakir Bey, Gargamel buralarda olabilir. Dikkatlice ilerleyelim, arkamdan gelin, tamam mı? Sizi koruyacağım. Tamam koruma, haydi gidelim. Arkandayız. Gelin Fakir Bey, gelin. Gargamel burada mısın? Gargamel ses ver. Kaçacak hiçbir yerin kalmadı.
Zengin Bey, beni duyuyor musunuz? Olamaz. Orada bir kan lekesi gördüm. Evet gördüm. Eminim. Bu Zengin Bey. Zengin Bey, beni duyuyor musunuz? Fakir Bey gelin çabuk. Zengin abi. Zengin olamaz. Zengin Bey. İşte elmas seti de burada. Zengin Bey, beni duyuyor musunuz?
Babacım lütfen uyan.
Rüzgar sakin ol. Zengin Bey, beni duyuyor musunuz? Lütfen ses verin. İşte nefes alıyor. Hareket ediyor. Zengin Bey, beni duyuyor musunuz? Lütfen bir şey söyleyin. Zengin Bey sanırım şoka girmiş. Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım. Gargamel buradan geçmiş belli. Olamaz. O zaman şirinlerin de zenginin evinde olduğunu biliyor. Fakir Bey, siz hemen Zengin Bey'in evine gidin. Şirinleri bulursa öldürecek Gargamel. Başka kimseye zarar vermesin. Tamam tamam. Sen de zengini hastaneye yetiştir. Tamam Fakir Bey. Zengin Bey gelin. Sizi kucağıma alacağım ve hastaneye götüreceğim.
Yok. Hiçbir yerde yok. Neredeler bunlar? Kesin gizli bir yer var, kesin. He? Bu da ne? İşte burada bir şalter var. İyi de bu şalteri nereye koyacağım? Bu şalter gizli depoyu açıyor olabilir. Neredesiniz şirinler, nerede? Bu şalteri ne yapacağım ben ya? Burada da bir şalter var. Suyu açıyor. Ve suyu kapatıyor. Suyu kapattıktan sonra da buradaki şalter ortaya çıktı. Demek ki buralara bir yerlere koyacağım. Evet evet. Şirinler, bulacağım sizi. Acaba burası mı? Yok ya, hiçbir yere açmıyor burası. Tek tek her yere koyacağım. O şirinlerin saklandığı gizli depoyu bulacağım.
Zenginin kılıcını aldım. Eğer ki Gargamel karşıma çıkarsa onu acımadan öldüreceğim. Bulacağım seni Gargamel, bulacağım. Hiçbir yere kaçamayacaksın. Umarım şirinleri bulmamıştır. Hemen şöyle eve gireyim. Evet şöyle zenginin evine gireyim de bakayım Gargamel burada mı? Karşıma çıkarsa öldüreceğim onu. Kesin burada, kesin. Şirinlerin yerini bulmuş olabilir. Sessiz olayım. Etrafta gözükmüyor. İyi de bu kapılar neden açık? Biz bu kapıları kapatmıştık. Gargamel buralarda bir yerlerde. Yoksa gizli depoyu buldu mu? Dur bir bakayım. Gizli depo açık mı? Açık değil. Tamamdır, bulamamış. Gargamel yoksa burada yok mu ya? Etrafa da bakayım. Burası da kapalı. Tamamdır. Tamam, burada da değil. Gargamel gelmemiş ya buraya. Evet, etrafta gözükmüyor. Ben de şu gizli depoyu açayım da şirinlere bakayım. Şirinler kim bilir ne kadar çok korkmuşlardır. Şuradan şalteri alayım. Tamamdır. Gideyim bakayım şirinlere. Geldim şirinler, geldim, korkmanıza gerek yok.
Evet, görmedi beni. İşte bu kadar. Gizli depoyu da açtı. Kendisi açtı. Geliyorum fakir, geliyorum. Aşağıda şirinleri de seni de öldüreceğim. Demek ki gizli depo buradaymış. O şalterin bir işe yaradığını biliyordum.
Şirinler işte buradasınız. Merak etmeyin. Gargamel burada değil.
Fakir, Gargamel yukarıda sesini duyduk. Seni tuzağa düşürmüş olmalı. Gizli depoyu neden açtın fakir?
Merak etmeyin ya. Gargamel yukarıda değil. Görmedim yani ona. Rahat rahat burada durabilirsiniz şu anda.
Maalesef buradayım. Fakir. Ben geldim. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Şirinler buradasınız. Sizi de öldüreceğim. Ölmeye hazır olun.
Gargamel uzak dur. Bak seni öldürürüm. Elimde elmas kılıç var.
Zenginin de elinde elmas kılıç vardı. Ama onu şu anda cehenneme yolladım. Sizi de cehenneme yollayacağım.